Herkese yeniden merhaba, ben Damla. Bugün sizlerle dört parçalı eteğimi nasıl diktiğimi paylaşacağım. Aslında ben daha önce hiç dört parçalı bir etek dikmedim ve size birazdan anlatacağım tekniği de bilmiyordum. Çok az bir kumaşım vardı ve uzun bir etek yapmak istiyordum. Daha sonra annem kumaşı gerçekten inanılmaz fazla verimli kullanabileceğimiz bir teknik gösterdi. Bunu anneannem kullanıyormuş, annem de oradan biliyormuş. Ve ben gerçekten bu tekniğe hayran kaldım. İnanılmaz kolay kesiliyor ve gerçekten kumaş ziyanı hiç olmuyor. Yani bu kumaştan kalan sadece minik minik kırpık kumaşlarım oldu. Sanırım eskilerden gelen ve çok fazla kullanılan bir yöntem ama ben ilk defa öğrendim ve benim gibi olanların olduğunu düşündüğüm için sizinle paylaşmaya çok heyecanlıyım. Dilerseniz hemen başlayalım. Eteğimi yapmak için yumuş yumuş bir viskon kumaş kullanıyorum. Aslında ben daha uzun bir etek istiyordum ama kumaşımdan bu kadar çıktı. Siz de eteğinizi yapmak istediğiniz boydan yirmi yirmi beş santim kadar daha bir kumaş edinirseniz yeterli olacaktır. Şimdi öncelikle kumaşımı iki kat bir şekilde önüme serdim. Bir köşesinden tutuyorum ve çapraz bir şekilde katlıyorum. Tam köşesine kadar katlamıyorum ama tabii ki üst üste getiriyorum. Şimdi bu aşamada bel ölçümüzü dörde bölmemiz gerekiyor. Bu yanlarda kalan sağ tarafta ve sol alt tarafta görünen kısa kenarların belimizin dörtte biri kadar olması gerekiyor. Bunun sebebi de aslında eteğin dört parçalı olacak olması. Tabii bu arada fermuar payını da eklemeyi unutmayın bir kenara. Ya da yarımşar santim ekleyebilirsiniz. Kontrollerimi sağladım. İstediğim ölçüye geldiğini gördüm. Şimdi biz dört parçanın dördünü de aynı anda kesmiş olacağız ve kumaşı hiç ziyan etmemiş olacağız. Bu yüzden az kumaşlar için birebir bir model bence. Keserken viskon birazcık kaygan bir kumaş olduğu için makası kat kenarına direkt sokup kesmek istemedim. Bu yüzden katladığım şekliyle iğneledim, ütüledim ve açtırarak ütü izinden kesimimi yapıyorum. Aynı şekilde kumaş katında olan parçamı da açıyorum ve ütü izinden kesiyorum.
Şimdi birbirinin aynısı dört tane etek parçamız oldu. Parçalarımı alıyorum ve hepsini üst üste yerleştiriyorum. Burada bel kısmında ve alt kısımda biraz eğrilikler var. Kesimden dolayı oluyor, ister istemez oluyor. Onları düzeltmemiz lazım. Bel kısmını düzeltmesi kolay. Zaten dümdüz bir şekilde kesiyoruz kısa kenara göre. Alt kısmı da ben cetvel koyarak düz çizmeye çalıştım. Ama viskon işte biraz kararsız bir kumaş olduğu için tam düzgün kesememişim, onu söyleyeyim. Bu önemli değil yani, çünkü eteğin altını kapatmadan önce düzeltebileceğimiz bir durum. Yine de düz kesersek daha iyi olur. Bu kenarlarda kalan üçgen parçalar var ya, onları atmayacağım, birazdan kullanacağım. Yani onları bile kullanacağım. Şimdi elimizde dört tane parça var. Bu parçalardan bir tanesini kenara alıyorum. Çünkü onunla şu anlık işimiz yok. Üç parçayı birbirine dikip birleştireceğim. Önce bir parçamı aldım ve üzerine yüzleri birbirine bakacak şekilde diğer parçamı yerleştirdim. Gösterdiğim yerlerden dikeceğim. Aynı şekilde üçüncü parçamı da aldım ve yine onu da diğer kenarına yüzleri birbirine bakacak şekilde yerleştirdim. Gösterdiğim yerden, yani kenarından dikip birleştiriyorum. Dikerken overlock makinesi kullanıyorum ve size sadece bunu gösterdim. Ama bundan sonrasında çok ince bir iğne ile dikiş makinesinde düz dikişte gidiyorum kenarına. Viskon çok ince bir kumaş olduğu için zamanla delinme ve yıpranma olabilir sadece overlockla dikerseniz. Kenarları birleştirdikten sonra açıkta kalan iki kenar var ya, onları da overlockla temizledim. Ve bu şekilde görünüyor. Şimdi yırtmaç kısmını aradan çıkaracağız. Ben yırtmacımın gelmesini istediğim yeri iğneyle işaretledim. Ve bu parçamın üzerine kenara aldığım dördüncü parçamı yerleştiriyorum. Bu arada onun da iki kenarını birden overlockla temizledim, dikkat ederseniz. Yırtmacımı yapmak istediğim yere kadar düz dikişle bir santim içeriden dikiyorum.
bir santim dikmemin sebebi gördüğünüz gibi burada dikiş payını ayırıp açıkta kalan dikmediğimiz kenarları da dikiş payı kadar içeriye katlayıp ütüleyeceğim. Ütüledikten sonra da düz dikişle burayı dikeceğim. Alt ipin görüntüsünü sevmediğim için içeriden dikmiyorum. Dikebildiğim zaman mutlaka dışarıdan dikmeyi tercih ediyorum. Ütülediğimde de dışarıdan dikmek kolay oluyor zaten. Ve böylece dikiş arası yırtmacımızı bitirmiş olduk. Şimdi az evvel söylediğim bu üçgen parçalardan bir kemer yaptım. Üç parçadan anca çıkarabildim. Bu şeridimi ikiye katlıyorum ve eteğimin bel kısmına yerleştiriyorum. Burayı boydan boya dikeceğim. Diktikten sonra güzelce de ütüledim fermuar dikerken kolaylık olsun diye. Şimdi gizli fermuarımı buraya yerleştireceğim. Dişinin başladığı yeri tam kemerin bittiği yere denkleştiriyorum ve iğneliyorum. Aynı şekilde diğer kanadını da açıkta kalan diğer tarafıma yerleştiriyorum. Ve buralardan dikiyorum. İnce kumaş kullanırken gizli fermuarı biraz daha düzgün dikmeye dikkat etmek gerekiyor. Eğer gizli fermuar dikmekte zorlanıyorsanız size videonun sağ üst köşesinde bir tane video bıraktım. Mükemmel gizli fermuar nasıl dikilir diye. Orada benim kullandığım bütün püf noktaları ince ince anlattım ve güzel de bir sonuç çıktı. İsterseniz onu izleyebilirsiniz. Fermuarımı diktikten sonra bu şekilde görünüyor. Şimdi fermuarın altındaki açıkta kalan kenarı kapatacağım. Bu şekilde üst üste yerleştiriyorum ve fermuar dikişimin bittiği yerden itibaren tam o noktadan itibaren aşağıya kadar düz dikişle dikiyorum.
Bunun için de kenara çok yaklaşabilmek adına en başta fermuar ayağı kullanıyorum. Ve bu şekilde görünüyor. Şimdi bu fermuarın uçlarını nasıl kapatacağımızı göstereceğim. Çünkü kemerde kolaya kaçmıştık. Bu yüzden orası dışarıda kaldı. Öncelikle fermuarımı dışarıya doğru döndürüyorum. Yani normalde böyle ya, dışarıya çeviriyorum. Ve bu kalan kanadı içeriye katlıyorum dikey bir şekilde. Ve fermuarımı da asıl olması gereken şekilde yönlendiriyorum. Yani içeriye doğru katlıyorum. Buranın baş kısmını güzelce dikiyorum. Elimde dikeceğim. Dışarıdan bir dikiş görüntüsü olmasını istemiyorum çünkü. Ve böyle görünüyor. Bakın gayet güzel oldu. Şimdi alt kısmını kapatacağız. Alt kısım söylediğim gibi <laughs> yamuk kalmış, düzeltememişim. Bu yüzden düzelttim. Burayı çepeçevre incecik içeriye doğru kıvırarak dikiyorum. Burada benim yine bir püf noktam var. Kloş gibi böyle çok uzun ve çok ince yerler katlamanız gerekiyorsa önce overlock çekiyorum ve overlock dikişimin kalınlığında katlayarak dikiyorum. Böylece iğneleme yapmama gerek kalmıyor ve yuvarlak kenarlarda çok çok işe yarıyor. Altını diktikten sonra da bu şekilde görünüyor.
Ve böylece eteğimiz bitti bile. Gerçekten inanılmaz basit bence ve çok da güzel duruyor. Farklı farklı kumaş türleriyle farklı farklı ortamlarda giyebileceğiniz bu model etekler yapabilirsiniz. Ben bu tekniği kışın süet bir kumaş kullanarak minisini de yapacağım. Siz de aynı şekilde boyutunu kısaltıp uzatabilirsiniz. Hatta bu tesettürler için de uygun bu model oluyor aslında. Sadece yırtmaç eklemeyip boyunu uzatmanız yeterli oluyor. Yani bu şekilde modelleri kullanabilirsiniz. Umarım sizin için faydalı bir video olmuştur. Eğer videom hoşunuza gittiyse beğen butonuna basmayı ve videoların devamını görmek isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.